Ne diyorsun lan?
Evet, günün ikinci videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün konumuz yine
Ay benim kanal gitti zaten. Ama çalındı.
gündem. Açık konuşmak gerekirse bugün muhtemelen bu alanda çekilmiş ilk videoyu çekiyorum ve büyük ihtimalle de bu olayın mağdurları bu videoya deli gibi sahip çıkacaklar. O yüzden her sözümü dikkatle seçmeye çalışacağım.
Ne bu?
Çok fazla yaranıza tuz basmamaya çalışacağım fakat hakikatleri de yüzünüze bir bir söyleyeceğim.
Hadi bakalım hep beraber gündem öğreniyoruz şu an.
Bugün konumuz SİMO Teknoloji olacak. Umarım adını yanlış telaffuz etmemişimdir fakat birazdan zaten ne olduğunu, nasıl mağduriyetler yarattığını öğreneceksiniz. Fakat öncesinde bana destek olmak isterseniz tamamen ücretsiz bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmanız ve videoyu beğenmeniz benim için yeterlidir. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızla. Evet arkadaşlar, dediğim
Evet bak bu kısmı kısa tutmuş, iyi olmuş. Sponsor Discord'a giren V P N vardı bu kadar.
gibi adını doğru mu telaffuz ediyorum bilmiyorum ama SİMO Teknoloji diye bir şey çıkmış yakın zamanda. Bu bir powerbank kiralama sistemiymiş.
Ne bu?
Sisteme dahil oluyormuşsunuz. Para verdikçe verdiğiniz para doğrultusunda powerbank satın alıyormuşsunuz. Şirket de bu powerbankleri kiralıyormuş ve siz bundan gelir elde ediyormuşsunuz. Totalde de bu arada getirisi şuymuş arkadaşlar. Sisteme dahil olan birinin mesajından okuyacağım sizlere. üç bin sekiz yüz dolar yatırıyorsun sisteme. Sistem sana her gün yüz on iki dolar olarak geri veriyor. otuz üç iş gününde paranı geri alıyorsun, sonrası kar. Bu sistem Ocak'tan beri var ve son zamanlarda artan insan sayısıyla vurgun yapıp gittiler. Bizim ne yapmamız lazım? Sen haber yapar mısın? Bize yardımcı olur musun? Yaklaşık seksen beş bin dolar civarında param gitti. Evet, herhalde konunun ne olduğunu çok rahat bir şekilde
Kaç parası gitmiş?
seksen beş bin dolar ne yapmamız lazım? Sen haber yapar mısın? Bize yardımcı olur musun? Yaklaşık seksen beş bin dolar civarında
Ne? Ne? Kaç para yapıyor? seksen beş bin dolar. üç milyon. iki nokta dokuz yüz yetmiş üç milyon.
da param gitti. Evet, herhalde konunun ne olduğunu çok rahat bir şekilde anlamışsınızdır. Dostlar, bu Ponzi ya da daha bilinen bir şekliyle söyleyeyim, bu bir saadet zinciri. Geçmişte ülkemizde bu saadet zinciri denemelerine çok fazla denk geldik. Hatta kanalımda da daha önce ben birkaç tanesini sizlere anlattım. Mesela yakın tarihten bir örnek vereyim. Tosuncuk vakası bir Ponzi sistemiydi. İlla ki aranızda bilmeyenler vardır diye Ponzi'yi, yani saadet zincirini sizlere
Evet ya, para yanlış insanların elinde ya.
çok kısa bir şekilde anlatayım. Sonrasında bu olay hakkında detaylar vermeye devam edeceğim.
Yabancı şirket miymiş?
Arkadaşlar, saadet zincirinde çok basit haliyle olay şu şekilde ilerliyor. Bir kişi sisteme belirli bir para vererek dahil oluyor. Sonrasında o iki arkadaşını getiriyor ve iki arkadaşından gelen parayla birincisine ödeme yapılıyor. Sonra o gelen iki kişi de iki arkadaşını veya daha fazla arkadaşını getiriyor. Onlar da bir öncekileri besliyor. Böyle böyle sistem bir yere kadar kazançlı bir şekilde geliyor. Bu arada kazançlı bir şekilde geliyor dediğimde dolandırıcılığın temeli atılıyor
Yani gözlerini boyuyorlar ki farklı insanlar getirsinler.
aslında. Fakat bir noktaya geldikten sonra mutlaka ama mutlaka o Ponzi'nin sahibi vurgunu yapıp kaçıyor. Çünkü tıkanacağını biliyor. Her Ponzi sistemi bir noktada tıkanmaya muhtaçtır. Çünkü Ponzi'nin patlaması çok kolaydır. Sistem sürekli yeni kişilerle beslendiği için bir yerden sonra da yeni kişi gelişi azalacağı için ve eskilerin sayısı çok fazla artacağı için sistem kendisini besleyememeye başlar. Besleyemediği noktada da patlar. Şimdi burada ne oluyor? Burada da powerbank satın <laughs> alarak güya sisteme dahil oluyorsun.
Aa, görüşürüz canım, bay bay.
Ki bu kısmı olayın tıraş kısmı. Bu kısmı olayı tamamen legalleştirme çabasından kaynaklanıyor. Neyse efendim, powerbank'i bin sekiz yüz dolar ödeyerek satın alıyorsun.
Ponzi oyun oyun.
Nasıl bir powerbankse herhalde dünyayı kurtarıyor o powerbank. Sonrasında başka bir arkadaşını dahil ediyorsun. Başka bir arkadaşını dahil ediyorsun vesaire. Az önce anlattığım sistemle paranı katlıyorsun. İşte arkadaşımız mesajda belirtmiş. Yanılmıyorsam otuz üç günde iki bin sekiz yüz dolarını mı ne sistem sana geri veriyormuş. Sonrası da kar oluyormuş. Peki mesajın devamında gördüğünüz üzere ne olmuş finalinde? Patlamış. Şimdi burada çok üzülerek bir şey söyleyeceğim. Dolandırılan herkese geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum fakat bir powerbank'in bin sekiz yüz dolar etmeyeceğini bilmiyor musunuz?
Ama
Bir powerbank'e bin sekiz yüz dolar verirken bir Ponzi'ye dahil olduğunuzu anlamıyor musunuz? İstisnalar olmakla beraber birçoğunuz tabii ki anlıyorsunuz. Fakat haksız kazanç ya da kolay para sizlere tatlı geldiği için bu sistemlere dahil oluyorsunuz. Ondan sonra da çıkıp biz mağduruz diyorsunuz. Evet mağdursunuz ama yine aynı şekilde bu mağduriyet sizler sebebiyle gerçekleşiyor. Tamam, karşı taraf dolandırıcı, karşı taraf cezasını çeksin de siz karşı tarafa gel beni dolandır diyorsunuz. Ondan sonra da seksen beş bin dolarım gitti diyorsunuz ki Google'da ufak bir arama yaptım. Millet ne paralar kaptırmış. Bu tam anlamıyla akıl tutulması.
eyvah eyvah.
Bakın ben de çok isterim bu şekilde para kazanmayı. Varsa eğer bunun bir legali, bir powerbank'e değil bin sekiz yüz dolar, otuz bin dolar da veririm. Ki zaten birçoğunuz da bu zihniyetle verdiniz. Ama ben bir powerbank'e bin sekiz yüz dolar
Arkadaşlar Saadet Zinciri'nin yabancı adı bu. Kumarla falan alakalı bir durum değil ya. Saadet Zinciri diye şey yap.
verip akabinde otuz iş günü içerisinde o bin sekiz yüz doları o
Desleri hoş geldin. Selamlar. Restorandan gelenler selamlar.
powerbank bana geri getiriyorsa derim ki bu powerbank'in altında bir şey var. Buradan bir şey çıkacak belli yani. Çünkü böyle bir şeyin akla mantığa uyan bir tarafı yok. Şimdi detaylarını merak edenler illa olacaktır. Ekşi Sözlük'te bir kişi bu Simo teknoloji midir nedir araştırmış. Kendileri hakkında bulduğu bilgileri paylaşmış. Kaynak göstererek onun paylaştığı şeyleri sizlere bir okumak istiyorum. Kısaca Çiftlik Bank iki diyebiliriz. Bu coğrafyada Çiftlik Bank gibi bir vaka henüz unutulmamışken sekiz bin kişi nasıl bulabiliyorlar hayret etmiyor değilim. Aynı Çiftlik Bank gibi olay patladıktan sonra haberim olmasından dolayı yakın çevremdeki eş, dost ve arkadaşlarımı kınıyorum.
sekiz bin kişi. Aa.
iki bin yirmi ikide Hindistan'da beş milyon kişiyi, iki bin yirmi üçte Endonezya'da binlerce kişiyi tuzağa düşürmüş, Çin merkezli bir grup tarafından ya da onların yönetimi kullanan başka dolandırıcılar tarafından yönetiliyor. Her üyeye ortalama üç bin sekiz yüz dolar gibi rakamlar para yatırtmış. Yattığı yerden kazanç vaat edilmiş. beş altı aydır aktifler. Kripto para ile
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? İşte bu kolay para kazanma arzusundan kaynaklı bir şey.
ödeme yapılıyor. Millet eşini, dostunu, kayınçosunu, kedisini bile üye yapmış daha çok kazanma hayaliyle. dokuz yüz dolar yatırana ayda bin yirmi dolar vaat etmişler. Patladığına inanmayanları tekrar üzmek için biraz daha yatırın diye yeni sistemlere davet ediyorlarmış. Mağdurlar Telegram'da bu yeni sisteme girip girmemeyi tartışmakta. Giriş ücretinde eski kazlara yüz dolar indirim yapacaklarmış. Yani vallahi insan ne diyeceğini bilemiyor. Bu bilgiler hayret verici. sekiz bin kişiden <laughs> bahsediyoruz Türkiye'de. sekiz bin kişi. Sisteme kayıt olmak dokuz yüz dolar mıymış, üç bin dolar mıymış, neymiş? Abi delirdiniz mi? Hakikaten delirdiniz mi ya? Ya bunu nasıl yersiniz?
<laughs>
Bakın böyle
Ay gülmeyeceğim bu arada ya. Ya yemin ediyorum insanların galiba basireti bağlanıp mı inanıyorlar bu tarz şeylere? Gülmeyeceğim, gülmeyeceğim.
konuşmaktan ben de hoşlanmıyorum. Sizlerin mağduriyeti üzerinden sizle dalga geçiyor gibi hissediyorum kendimi. Ama gerçekten bunu yiyip buna dahil olmak saçmalık abi. Ya daha yeni gözünüzün önünde tosuncuk olayı oldu ya. Aynısıydı, birebir aynısıydı. Televizyonlar, sosyal medya, her yer bangır bangır sallandı tosuncukla. Ne oluyordu tosuncukta da? Yumurta alıyordun belli bir para vererek, hayvan alıyordun. Aynısıydı bunun, birebir aynısıydı. Orada tavuk yumurta, burada powerbank. Bak devamında adamlar bulmuş kazı yolmaya devam ediyor.
Powerbank ne alaka ya?
Diyorlar ki burada patladık ama bir tane daha çıktı şimdi. Gelin yüz dolar indirimle sizi oraya alalım, oradan devam edelim yolumuza. Yemeyin abicim böyle şeyler artık, Allah aşkına yemeyin. Bakın üzülüyorum, mesajı atan kişi seksen beş bin dolarım mı ne gitti diyor. Yani seksen beş bin dolar bugünün kurunda kaç T L yapıyor?
Çok pahalı, çok, çok T L.
Yazıktır, günahtır ya. Parayı bu kadar kolay kazanmaya çalışmayın. Çok net bir gerçek var arkadaşlar yeni dünya düzeninde. Emeksiz yemek diye bir şey yok bu dünyada. Ekmek artık aslanın ağzında değil, midesinde değil. Affedersiniz, aslan o ekmeği yedi, sindirdi, bir yerlere de bıraktı. Sizin artık aslanın o bıraktığı yeri gidip bulup bıraktığı halini falan yemeniz gerekiyor. Dünya artık böyle bir yer. Siz ne yapıyorsunuz abi? Dünya gidiyor bu
Ya e, Müge Anlı'da var ya, onu merak ediyorum ya. E, Rapez onu bir bulup şey atabilir misiniz mod odasına? Müge Anlı'da bir dolandırılma olayı var. Onun başını çok merak ediyorum.
tarafa, biz gidelim bu tarafa. Herkes öküz gibi çalışsın para kazanmak için. Herkes öküz gibi çalışsın evini geçindirmek için. Biz ne yapalım abicim?
Sağ ol canım.
bin sekiz yüz dolara atalım. otuz günde biz bunu kazanalım. Sonrası da kar olsun. Aynen olur abi. Ne diyeyim yani, olur. Ha, gördünüz oldu. Gerçekten çok üzücü. Bir de Türk dolandırıcılığı falan değilmiş. Yani bildiğiniz adamlar globalmiş. Endonezya'ya, Çin'e falan filan yapıyorlarmış bu işleri. Yani hiçbir şekilde de ceza
Neyse en azından globali dolandırılmışlar.
almayacaklar. Paranızı da hiçbir şekilde geri alamayacaksınız. Yani Türk olsaydı alır mıydınız? Onda da alamazdınız ama bunda hiçbir şekilde alamayacaksınız. Ne diyeyim, geçmiş olsun. Bu videoyu da çekme amacım olur da belki bir şekilde mağdurların işine yarar veya yeni mağdurlar oluşmaz diye.
Çok üzüldüm ya.
Yoksa dediğim gibi arkadaşlar çok büyük bir ihtimalle giden paralarınızın arkasından su için. Çünkü gerçekten yazılıp çizildiği gibi ise